Belli ölçüde münciyata sarılma, kurtarıcıya Gazali terminolojisi içinde rahmetullahi aleyh rahmeten vasiyeten ve belli ölçüde mühlikattan uzak kalma. Havlel hima diyebileceğimiz el halalu beyinun vel haramu beyinun ve beynehuma umuru müştebihat. Halal açık, haram da açık fakat ortada şüpheli şeyler var. Aman şuna el uzatmayayım, aman buna el uzatmayayım, aman şuna göz kırpmayayım, aman buna dudak ve dil hareket ettirmeyeyim. Mülazası içinde hareket ediliyorsa Allah'ın izni inayetiyle hep kazanma kuşağında gidiliyor demektir. Nefsim adına bunları rahatlıkla söyleyemem. Fakat dünyanın dört bir yanında çok önemli hizmetlere Allah'ın imza attırdığı, kalemi Allah'ın verdiği, mürekkebi O'nun koyduğu, kağıdı O'nun sizin önünüze serdiği, öyle bir kaderi plan içinde, öyle bir senaryo içinde, sizi birer figüran şeklinde istihdam eden Allah Celle Celaluhu, o yönüyle meselenin size bakan, heyet-i umumiyeye bakan ve hususiyle bu arada her şeye rağmen vifakını ve ittifakını bozmayan, vifak ve ittifak dilekçesiyle Allah'ın tevfikine müracaat eden sizler inşallah üzerinize gelindikçe din iman adına biraz daha pekişeceksiniz. Efendim, immün sisteminiz adeta bir kısım böyle sağdan soldan gelip size sap olan virüsler fakat vücudunuza zarar vermeyen virüslerle güç kazandığı gibi, adeta aşılanıyor gibi, güç kazandığı gibi siz de bu türlü şeylerle daha bir güçlü hale, daha bir iradeli hale geleceksiniz. Bu mukavemetle inşallah havalar kesbi suhunet ettiğinde, zelemevu fecere çekip gittiğinde hizmetinizi katlayarak götüreceksiniz. Bugün hafif bir tevakkuf oldu falan diyorsanız şayet, o zaman diyeceksiniz ki o dönemde tamamen gerekli olan açılımı yapamadık. Açılım vaktine erişip de yapamadığımız o açılımları şimdi kaza ediyoruz Allah'ım. Şimdiye kadar sekiz saatlik mesai yaptıksa ne uğrunda? Ruh ve mana değerlerimizi bütün afakı alemde bir bayrak gibi dalgalandırma adına, ruh ve mana köklerimizden süzülüp gelen üsareleri bütün dünyaya duyurma adına, milli ruhumuzu bütün dünyaya duyurma adına ve dünyadan da alacağımız şeyleri alma adına.
Ne kadar şey varsa alacağımız, vereceğimiz, bunları Allah'ın izniyle katlayarak yerine getirmeye bakacağız. Tıpkı namazlarda olduğu gibi Türk niyeti vardır. Vaktine erişip eda edemediğin falan namazı kaza etme. Allah'ım şimdi kaza ediyoruz. Şimdiye kadar sekiz saat bu mevzuda koşuyor idiysek, bağışlayın yarış atı demeyeyim ama küheylan denebilir. Çünkü o bizim yarı vefadarımızdı. Esasen onun cidikoy kemikleri üzerinde bizim o yüce bayrağımız dört bir yanda şehbalaştı. O günden sonra bizim kendimizi ifade etme adına dünyada bir şey ifade edemedik. Bu açıdan da küheylan diyebilirsiniz. Ama şimdi suvarisiz, yetim kalmış küheylan. O suvari bekliyor, suvari de öyle bir küheylan bekliyor. sekiz saati on sekiz saate çıkaracaksınız. Aile hukukunu, çoluk çocuk hukukunu hiçe saymamak için, onların da haklarını vererek, adaleti taammeyi hem şahsi hayatınız adına, hem ailevi hayatınız adına, hem de dininiz, diyanetiniz, mefkureniz ve milli ruhunuz adına, gelenekleriniz adına bence ihya etmek için mesainizi ikiye katlayacaksınız. Şayet bir saat fevtettiyseniz istiğfar edeceksiniz. Estağfurullah. Ben bir saat mesai kaçırdım diyeceksiniz o zaman. Çok küçük şeyler için bile insan biliyorum ben. Bir gecede ancak iki saat, üç saat uyuyor. Çok küçük şeyler. Şu projeyi realize etmek adına, yani şu günlerde bu hissini Kitmire'de bir insan onu görerek ifade eden insanlar biliyorum. iki üç saat uykuyla iktifa ediyorlar. Şu projeyi realize edelim diye bir proje. Millet adına bir proje. Böyle önemli, sizin dünden bugüne dilbesli olduğunuz, gönül verdiğiniz ve aynı zamanda dinlişin bir dünyanın ihyası adına böyle bir projeyi realize etme adına bence mesaiye mesai katsanız, sekizi on altı yapsanız, bazı geceler hiç uyumasanız yine değer Allah'ın izni inayetiyle. Çünkü eltaf-ı sübhaniye sizin ve bizim yaptığımız, yapacağımız şeylerden çok daha fazla ve aşkın. O aşkın eltafa karşı aşkın bir enerjiyle esasen, aşkın bir güçle, aşkın bir iradenin hakkını vermek suretiyle bence mafate hiç fırsat vermemek lazım. Şu da fevt oldu, şu da fevt oldu diyerek ya leyteni lem efut demeyelim gelecekte. Keşke bunu fevt etmeseydik demeyelim.
Evet, o hiçbir işe yaramaz. Hiçbir ya leyteni hiçbir işe yaramamıştır. Ya leyteni kuntu turaba, ya leyteni lem ettehid fulanen halila. Faydasız şeyler, her iş mevsiminde yerine getirildiği zaman, her fonksiyon mevsiminde yerine getirildiği zaman, insan o zaman içinden gele gele elhamdülillahi ala kulli hal, Hazreti Piri Mugan Şemitaban'ın dediği gibi siva ahvalil küfrü ve dalal veya sivel küfrü ve dalal buyuruyor. O da var, o da var. Kulubu dari'ada.